Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankamızda 20. bölüm fonksiyonların 3. testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda bize A ve B kümeleri verilmiş ve hangisi A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyondur diye sorulmuş. Öncelikle bir fonksiyon olma kuralını hatırlayalım. Tanım kümemizde açıkta eleman kalmayacak. Yani buradaki A, B, C elemanlarının her birinin bir görüntüsü olacak. Aynı zamanda buradaki bir eleman sadece B'deki bir elemana gidecek. Şimdi bunların öncülüğünde baktığımızda burada A 3 kere gitmiş. Hem bundan dolayı hem de B ve C'nin gitmemesinden dolayı A bir fonksiyon olamayacaktır. B'yi incelersek B gitmiş, C gitmiş fakat burada ise A açıkta kalmış. Dolayısıyla bu da elenmiş oldu. C'ye baktığımızda A gitti, B gitti, C gitti. Fakat C'nin iki elemana birden gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla C de elenmiş oldu. D'ye bakarsak A gitti, B gitti, C gitti. İşte D şıkkında her bir elemanımız gitmiş oldu ve her bir eleman sadece bir kere gittiği için D şıkkı fonksiyon oluşturur. E'ye bakarsak zaten tanım kümemizde 1, 3, 2 gibi elemanlar yok. Dolayısıyla E'yi de elemiş olduk. İkinci sorumuzda bu fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi elimizde doğrusal bir fonksiyon var ve bunun tanım aralığındaki x bize eksi 1 ile 3 kapalı aralığında verilmiş. Şimdi bunun görüntüsü 4x eksi 3. O halde buradan 4x eksi 3'e ulaşmaya çalışırsak her tarafı 4 ile çarptığımız durumda eksi 4'ten büyüktür 4x küçük eşit 12 diyebiliriz. Şimdi de her birinden 3 çıkardığımız durumda eksi 7'den büyüktür 4x eksi 3 küçük eşit 9 gelecektir. Bu durumda değer kümemizde eksi 7 açık aralığı ile 9 kapalı aralığında yani D şıkkında elde edilmiş olur. Üçüncü sorumuzda fx artı 1 ve fx eksi 1 fonksiyonlarını elde etmeye çalışalım. Fx artı 1 için x gördüğümüz yere hemen x artı 1 yazdığımız durumda burayı düzenlersek yukarısı 3 üzeri 2x artı 2 bir daha artı 3 olarak elde edilmiş olur. Bölü diyelim ve fx eksi 1 için de x gördüğümüz yere bu sefer x eksi 1 yerleştirirsek yanında bir de artı 1'imiz mevcut. Burası 3 üzeri 2x eksi 2 artı 1'den eksi 1'e dönüşecektir. Şimdi tabanlarımız eşit olduğuna göre aşağıdakinin üstünü yukarıya eksi olarak çıkarttığımızda 2x'ler birbirini götürürken 3'ün üstü 4 olup sorumuzun cevabı 81 olacaktır. Dördüncü sorumuzda bir n doğal sayısını rakamların en büyüğü n üzeri çizgiyle gösterilip doğal sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu her n doğal sayısı için bu şekilde tanımlanmış.
Verilen örneği incelersek 65 için 65 en büyük rakamı da 6 olduğuna göre bu ikisini toplarsak 71'e eşit çıktığını görüyoruz. Şimdi FFN sorulduğuna göre öncelikle Fn eşittir AB iki basamaklı sayısı olsun. Bu durumda burada FAB'nin eşittir 68 olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi buradan AB iki basamaklı bir sayı iken AB'den büyük olabilir veya B değerimiz A'dan daha büyük olabilir. Şimdi eğer AB'den daha büyükse bu durumda AB artı A elde ederiz. B'nin A'dan daha büyük olduğu durumda ise AB artı B'yi elde etmiş oluruz. Yani buradan burası çözümlersek 10A 1A daha 11A artı B eşittir 68 olabilir. Veya burayı çözümlediğimizde 10A artı 2B değerimiz de eşittir 68 olabilir. Şimdi buradan A ve B'lerimizi bulmaya çalışırsak, şimdi 11A artı B'nin eşittir 68 olduğunu biliyorsak bunun sağlanabilmesi için A'nın 6 olduğu durumda B'nin 2 olması gerekecek. Şimdi burayı kontrol edersek 6 2'den büyük olduğu için bunu sağlayan AB sayımız eşittir 62 olabilirmiş. Veya burayı incelediğimizde her biri öncelikle 2'ye bölünüyor. Yani bölersek 5A artı B eşittir 34 gelirken buradan 6 kere 5 30, 4 daha 34. Fakat bu durumda biz B'nin A'dan daha büyük olmasını istemiştik. Bu durumda 4 6'dan daha büyük olmadığı için demek ki bu kurala uymamış olacak. Veya 5A artı B'nin eşittir 34 olduğu durumda diğer seçeneğimizde bunu 5 arttırdığımızda B'nin 9, B 9 iken A'nın 5 olduğu durumda bu ikisinin toplamı da bize 34'ü verecektir. Yani B eşittir 9, A eşittir 4 iken B A'dan büyük olduğu için bu da eşitliğimizi sağlamış olur. Bu durumda AB sayımız da aynı zamanda 49 da olabilirmiş. Şimdi Fn'in AB'ye eşit, yani ya 62'ye veya 49'a eşit olduğunu bulmuş olduk. Şimdi n de eşittir x'ye 2 basamaklı sayısı olsun. Bu durumda x'in y'den büyük olduğu durumda yine aynı şekilde 11x artı y elde etmiş olacağız. Veya y'nin x'ten büyük olduğu durumda bu sefer 10x 2y elde etmiş olacağız. Şimdi biz buradaki çıkan sayıların ya 62 olduğunu veya 49 olduğunu söylemiştik. Şimdi en büyük rakamın kaç olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için x'e 5 verirsek y'nin 7 olması gerekecek. Fakat biz bunu x'in y'den büyük olduğu durumlarda almıştık. Dolayısıyla 5 7'den büyük olmadığı için buradan bir eşitliğimiz gelmemiş oldu. Şimdi veya tekrar 11x artı y ile devam edelim. Buradaki sayımız 49 olabilirdi. 49'u sağlayan değerimiz için de x'e 4 verirsek 44 artı 5 49'dur. Dolayısıyla buradan y değerimiz 5 olacaktır. Fakat yine x y'den büyük olmadığı için bunu da elemiş olduk. Şimdi bir diğer seçeneğimize geçersek bu sayı eşittir 62 olduğu durumda x'e 6 verirsek y 1 olacaktır.
Fakat ikinci seçeneğimiz y'nin x'ten büyük olduğu durumlarda geçerliydi. Dolayısıyla bu eşitlik sağlanmamış oldu. O halde hemen buradan değerimizi değiştirirsek x'e 5 verdiğimiz zaman burası 50 olurken bununla 12'yi topladığımızda 62 olur. Dolayısıyla y değerimiz 6 da olabilir. 6 5'ten daha büyük olduğu için buradaki basamaklardan en büyük olanı 6 olarak elde etmiş olduk. Şimdi bir de diğer seçeneğimiz yani 49'u incelemeye çalışırsak burası 10x artı 2y. 10 çift bir sayı, 2 de çift bir sayı. Dolayısıyla iki tane çift sayının toplamı 49 gibi tek bir sayıya eşit olamaz. O halde sorumuzun cevabı 6 olarak elde edilmiş olur. Beşinci sorumuzda f fonksiyonundaki MNK sayıları daire içerisinde verilen bu harflerin lacivert kelimesindeki sol baştan kaçıncı sırada olduklarını gösteriyor. Şimdi burada A'yı incelediğimizde soldan ikinci, dolayısıyla M eşittir 2 olacak. Şimdi L'ye bakarsak soldan birinci harfimiz yani N değerimiz 1 olurken R'ye bakarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. harfimiz. O halde K da 7'ye eşit olacak. Yani buradan f fonksiyonunu 2x, N'yi 1 bulmuştuk. Yani eksi 1 artı K'yı da 7 bulduğumuza göre artı 6 olarak elde etmiş olduk. Şimdi soru bize G5'i soruyor. Bize sayısal değer sorduğu için buradaki fonksiyonları aslında bulmamıza gerek yok. G5 için bize verilen eşitlikte x gördüğümüz yere 4 koyarsak f'in tersinde 4'ün eşittir G5 olduğunu bulmuş oluruz. Yani G5 için bizim amacımız f'in tersinde 4'ü bulmak olmalı. Bu durumda f'in tersine gidebilmek için eşitliğin sağında verilenle içeride verileni geçiştirdiğimiz zaman burası f'in tersi olacaktır. Yani f'in tersinde 2x artı 6 eşittir x dersek, şimdi içerinin 4 olmasını istiyorsak x'e eksi 1 koymamız gerek. Bu durumda f'in tersinde 4 eşittir eksi 1 olduğuna göre aradığımız g5 değeri de eksi 1'e eşit olacaktır. Altıncı sorumuzda Şanlıurfa'ya doğru sabit hızla giden bir otobüsün içinde bulunan Deniz yolculuktaki zamanını değerlendirmek için fonksiyonlar konusunda çalışıyor. Deniz camdan dışarı baktığında birinci durumdaki Urfa'ya kalan mesafeyi gösteren levhayı görüyor. Yani burada Urfa'ya 360 kilometre yol kaldığını görüyoruz. Ve bir süre sonra camdan dışarı tekrar baktığında ikinci durumdaki levhayı görüyor. Yani 280 kaldığını görmüş oluyor. Bu durumda bu saatlerin arasındaki farka bakarsak burada 1'e gitmek için 20 dakikamız artı 1.20 daha var. Dolayısıyla bu durumda 40 dakikada alınan yolun 360 eksi 280'den 80 kilometre olduğunu bulmuş oluruz. Devam ettiğimizde Deniz yolculukta geçirdiği saati x ile göstererek x saatin sonunda Şanlıurfa'ya kalan yolu kilometre cinsinden bir f fonksiyonu ile tanımlıyormuş. Şimdi biz toplam yolumuzu bilmiyoruz ama 40 dakikada 80 kilometrelik bir yol alındığını görüyoruz. Dolayısıyla buradan bunu saate çevirirsek 40'ı 60'a böldüğümüzde 2 bölü 3 saatte alınan yolumuz 80 kilometre olacaktır. Bu durumda x saatte kaç kilometre yol alındığını bulmaya çalışırsak içler dışlar çarpımı yaptığımızda 80x eşittir 2 bölü 3 çarpı soru işareti gelirken bunu 3 ile çarpıp 2'ye böldüğümüz zaman burasının 40x olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında x saatte 3 çarpı 40'tan 120x'lik bir yol alınmış olacaktır. Bu durumda x saatte geriye kalan mesafe bize sorulduğuna göre toplam yolumuzdan 120x'lik yollar çıkarmış olacağız. Şıklara bakarsak 120x'in çıkarıldığı tek şıkkımız E olduğuna göre sorumuzun cevabı elde edilmiş olur. 7. sorumuzda bize verilen eşitlikte x'in yalnız bırakıldığını görüyoruz. Bu durumda x yalnız kaldığına göre bu bizim aslında fonksiyonumuzun tersine eşit olacaktır. Eşitliğin sağında da y gördüğümüz yere fxy demek. X yazdığımız zaman da soruda direkt olarak bize cevap verilmiş. Yani f'in tersinde x, 2x artı 3 bölü 4x eksi 3'e eşit olduğuna göre cevabımız da A şıkkı olmalıdır. 8. sorumuzda öncelikle f2'yi bulmaya çalışırsak bize verilen f fonksiyonunda x gördüğümüz yere 2 koyduğumuzda 2'nin karesi 4 artı 2 eksi 1'den bunun 5'e eşit olduğunu biliyoruz. Yani şu an burada amacımız g5'i bulmak olmalı. Artı diyelim. Şimdi burada ise önceliğimiz g1. X'in 5'ten küçük olduğu durumda bu fonksiyona uyuyoruz. Dolayısıyla bu fonksiyonda x gördüğümüz yere 1 koyarsak 3 eksi 2'den bunun 1'e eşit olduğunu, yani f1'e eşit olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi tekrar geri gelirsek bu sefer g5'i bulmak istiyoruz. Bu durumda x'e 5 koyduğumuzda 5 5'ten büyük ya da eşittir. Dolayısıyla bu fonksiyonu kullanacağız ve burada x gördüğümüz yere 5 koyarsak 5'in karesi 25 artı 1'den 26'ya ulaşmış olacağız. Artı f1 için de bu sefer f fonksiyonunda x gördüğümüz yere 1 koyarsak 1 artı 1 eksi 1'den buradan da 1 gelmiş olacak. Yani toplamımız D şıkkında elde edilmiş olur. 9. sorumuzda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir ve f fonksiyonunun görüntü kümesi hangisidir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle görüntü kümemiz burada y'de aldığımız değerler. Önce en küçükle başlarsak buranın kapalı olduğunu ve buradaki en küçük değerin bize eksi 2'yi gösterdiğini görüyoruz. Bu durumda eksi 2 en küçük ve kapalı olacak. Daha sonra burada aradaki tüm değerleri alıyoruz ta ki 3'e kadar. Şimdi 3 bizim buradaki en büyük değerimiz ve burası boşluk olduğuna göre aslında 3'ü alamamış oluyoruz. Dolayısıyla 3 açık aralık olacaktır. Yani görüntü kümemiz D şıkkında elde edilmiş olur.
10. sorumuzda yıl boyunca hava sıcaklığının 5 ile 40 derece arasında değiştiği bir ilde yaşayan Sevil Hanım, hava sıcaklığı ile yıkadığı çamaşırların kuruma süreleri arasındaki ilişkiyi bulmak için notlar alıyor. Sevil Hanım yaptığı araştırmalar sonucunda hava sıcaklığının değeri x olmak üzere çamaşırların kuruma süresinin dakika cinsinden değerini veren fx doğrusal fonksiyonunu oluşturuyormuş. F fonksiyonu hangisidir diye sorulmuş. Şimdi bu soruda f fonksiyonumuz doğrusal olduğuna göre aslında biz bu fonksiyonun formatının ax artı b şeklinde olduğunu biliyoruz. Şimdi buradaki x'imiz santigrat derece. O halde burada x gördüğümüz yere 18 koyduğumuz zaman 18a artı b'nin eşittir süreye yani 76'ya eşit olduğunu, aynı şekilde 32 koyduğumuzda da 32a artı b'nin de eşittir bu durumda 34'e eşit olduğunu bulmuş olduk. Şimdi elimizde iki bilinmeyen iki denklem mevcut. O halde üsttekini eksi ile çarpıp taraf tarafa toplarsak 32'den 18 çıktığında 14a değerimiz, bunların arasındaki farka bakarsak da buradan da 42 gelecektir. Yani buradan a'mız eksi 3 olarak elde edilmiş olur. Şimdi ilk denklemde a gördüğümüz yere eksi 3 koyarsak eksi 54 artı b'nin eşittir 76 olduğunu bulmuş olduk. Hemen bunu diğer tarafa atarsak buradan b değerimiz de 130 olarak gelecektir. Şimdi bulduğumuz a ve b değerlerini yerine yerleştirelim. Eksi 3x artı 130'dan sorumuzun cevabı C şıkkı olur arkadaşlar. 11. soruyu iki farklı şekilde yorumlamaya çalışalım. Şimdi bize burada f fonksiyonu verilmiş. Öncelikle biz burada f'e gitmeye çalışırsak birinci çözümümüzde buradaki g'den kurtulmaya çalışalım. Bu durumda f'i yalnız bırakmak için g'den kurtulacaksam sol taraftan her iki tarafı g'nin tersi ile birleştirdiğim zaman tersi ve düzü birbirini götürürken burada fx fonksiyonuna ulaşmış olacağız. Şimdi burası g'nin tersi. Dolayısıyla buradan g'nin tersini bulmaya çalışırsak x'i yalnız bırakalım. Yani eksi 2 diğer tarafa artı olarak 3 ise bölüm olarak geçtiğinde x'i yalnız bırakmış olduk. Dolayısıyla g'nin tersinde x'i x artı 2 bölü 3 olarak bulmuş oluruz. Hemen bunun yerine x artı 2 bölü 3 yazalım. Bir de yanında bileşke 6x artı 1'imiz var. Şimdi sağda gördüğümüz değeri solda x yerine yerleştirirsek 6x artı 1 artı 2 bölü 3'ten fx'imiz 6x artı 3 bölü 3, hemen kalbimizde yaparsak 2x artı 1 olarak elde edilmiş olur. Bir de bu soruyu şöyle yorumlamaya çalışalım. Bizim elimizde gofx var. O halde elimizde gx olduğuna göre bu 3x eksi 2'ye eşitse şimdi gofx için x gördüğümüz yere fx yazarsak bu durumda eşitliğin sağı 3fx eksi 2 olacaktır. Şimdi gofx'in biz 6x artı 1 olduğunu biliyoruz.
Bu durumda buraya 6x artı 1 yazalım ve şimdi f fonksiyonunu yalnız bıraktığımızda eksi 2 buraya artı olarak geçti. Daha sonra 3'ü de diğer tarafa bölüm olarak geçirdiğimizde yine sorumuzun cevabına ulaşmış oluruz. 12. sorumuzda bize f fonksiyonunun grafiği verilip fx eksi 2'yi 0 yapan x değerleri toplamı sorulmuş. Öncelikle bu grafiği incelediğimiz zaman biz f'in sıfırlarının eksi 5'te yani f eksi 5'in 0 olduğunu, x yerine 0 koyarsak f0'ın, aynı zamanda 4 koyduğumuzda f4'ün 0 olduğunu biliyoruz. Şimdi o halde bu denklemin sağlanabilmesi için bunun içinin ya eksi 5 olması gerek ki eksi 5 olabilmesi için x gördüğümüz yere eksi 3 koymalıyız. Veya içinin 0 olması gerektiğini biliyoruz. 0 olması için de x gördüğümüz yere 2, 4 olması için de 6 eksi 2 4'e eşittir. X gördüğümüz yere 6 koymalıyız. Şimdi bize bunu sağlayan x'ler toplamı sorulduğuna göre 8 eksi 3'ten sorumuzun cevabı 5 olarak gelir arkadaşlar.